Merhabalar. Yaklaşık yirmi yıldan beri huzursuz ayak sendromunu çekiyorum. Bu huzursuz ayak sendromu bende daha babaannelerden kalma ırsi olarak geçiyor. Ama huzursuz ayak sendromunu çeken biliyor. Ben akşamların olmasını artık istemiyorum. Niye? Çünkü akşam olduğu zaman evde oturamıyorum. Evde oturamıyorum. Ayaklarım diyor ki kalk, sen oturamazsın. Yerinden kalkıyorum. Geziyorum. Evde sürekli geziyorum. Sabah beşe kadar gezdiğim oldu. beşe kadar gezdiğim oldu ama uykusuzsun. Ne yapacağını bilemiyorsun. Artık kafam bile öyle bir durmaya başladı ki duvarlara çarpmaya başladım. Bu bizi perişan etti. Hapları kullanıyorum. Şu haplar var elimizde. Kullan, kullan, kullan nereye kadar? Al, kullanıyorum. Kullandım. Kullandım. Ve artık bunlar da bana yetmez oldu. Bakıyorum internetlerden, sağdan soldan diyorlar ki sabun koy. Sabun koyuyorum. Ayaklarımın altına yine hiçbir şeycik yok. Sabun koy ama nereye kadar? Otobüse bineceğim. Otobüsün altına ayaklarını sabun koyacak değilsin ki. Nasıl olacak bu? Olmuyor. Çok sağ olsun. İnternette bir hocayla karşılaştım. Ona durumu anlattım. Dedi ki abi biz sana T T S bantları var. Onlardan gönderelim. Dedim kardeşim banttan iş mi olur dedim ya. Böyle bir şey olmaz. İnanmadım açıkçası bu bantlara. Ama artık yapacak bir şey yoktu. Çünkü geceleri artık uyuyamaz oldum. Haplarım üç tane çıkarttım. Onlar yetmez oldu. Ne pahasına olursa olsun inanmasam da istedim. Ve geldi haplarım. T T S bantlarım. Bu bantlara veda etmek o kadar güzel bir şey ki. Alın size bant. Hep at. Hepsi içilmiş. İçilmiş. Bakın. Bakın. Ama artık bu bantlara da son vermenin zamanı geldi. Nasıl mı? İşte.
Bir T T S bantı. Şu. Gördüğünüz gibi şu T T S bantı çıkaranlardan Allah razı olsun diyorum. Yerli malı, halkın malı diyoruz hem buna. Arkasından peş geldi. Arkasından bir tane daha vardı. O da başımın üstüne koyuyordum. O da uyutuyordu. Artık benim için bunları kullandıktan sonra benim için artık <clears throat> huzursuz ayak sendromu huzurlu ayak sendromuna geçişine başladım. Bakın. Bundan sonra korkmuyorum ki. Niye? Bantımı açıyorum. Böyle elimde telefon olduğu için yapmak zorundayım bu şekilde. Bakın bantımı açtım. Ayak topumun altına ayak topumun altına yerleştiriyorum. Oh diyorum ki artık dünya varmış. Bitmedi. Bir tane de Power Patch'ten. Bir tane Power Patch. Bunu da açacağız. Bunda önemli olan makasla kesmiyoruz. Bunu da bileğimin şöyle bileğimin arkasına ve tüysüz olan kısımların olduğu yere. Evet. Bu da buraya yapıştırdıktan sonra artık bundan sonra benden mutlu bir insan olmayacak. Yaklaşık bunları ben e, birinci aya birinci, e, birinci aya geldim bunu kullanma şeyinde. Ve şu anda bu hapları yani canım isterse içiyorum artık bunları. Çok da aramıyorum. Çok da aramıyorum bunları.
Gördüğünüz gibi artık atıyorum. Benim için bunlar bir çöp. Ve evde artık rahat ve huzurlu bir şekilde uyuyorum. Bu hapları, e, T T S bantlarını kullandıktan iki üç gün sonra etkisini görmeye başladım açıkçası. He, bir de şu oldu benim, bende gelişmekte olan. Ben de e, huzursuz ayak sendromundan başka şey vardı. E, tansiyon, hipertansiyon vardı. Bu hipertansiyon içinde şu görmüş olduğunuz Bakil, Baksil ve yanında sakinleştirici olarak Fludex vardı. Bunları ben normalde her gün içiyordum. Ama şimdi şu bere içerisinde inanın içtiğim günü daha iyi hatırlamıyorum bazı. Bazı içiyorum ama yani bakıyorum üç gün sonra içmişim, dört gün sonra içmişim. Büyük ihtimalle bırakmaya başlayacağım bunu da. Normalde ben bu hapları, tansiyon haplarını iki gün ara vermiş olsam başım öyle bir çatlıyor ki o kadar yani baş ağrısından duramıyordum. Şu anda çok hissetmiyorum bile. Evet, bu kısa ve canlı yapmış olduğum videoda İnşallah bunu e, bana göndermiş olduğu T T S bantı hocama göndereceğim. Ona da buradan saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Allah razı olsun diyorum. Dualarım onunla. Hepiniz de bu T T S bantlarını tercih etmenizi umuyorum. Mutlaka alın. Görün ki herkes birbirine dua edecek. Yani benim kullanmadığım ürünler kalmadı bunlar için. Onu dediler açtım yaptım. Şunu dediler iç dediler kırdım yaptım olmadı. Ve çok şükür şu anda ayaklarım böyle rahat. Uyuyorum, oturuyorum. Benden mutlusu yok. Kalın sağlıcakla.